Acaba amacınız böyle saf, temiz, masum, iffetli bir kızın peşine haşince koşmak olmasın?
Ne diyorsun lan be? Allah Allah, sen bizi kendine mi karıştırdın? Denyomatik. Bir işimiz var dışarıda, halledip geleceğiz.
Hey, kaçın, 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 kaçın. O kartla geçin. Kart her şeyi kaydediyor, kaydediyor. Kandillerin sismografları gibi kaydediyor. Koltuk sallanıyor Kemal Bey. Koltuk sallanıyor. Hey, kaç, kaç.
Sus be, bir sus be, geç geç geç. Burada.
Çekil. Cazibe! Cazibe! Neredesin? Çık çabuk ortaya. Cazibe!
Ee, Cazibe nerede Kemal?
Ya bir durun, panik yapmayın. Cazibe! Cazibe!
Ah, kaçtı gitti. Aldı küpemi, çaldı, kaçtı gitti işte. Bak ben sana söylemiştim. Çabuk, çabuk dokuz yüz on bir aramalıyız. Ee, Barış, dokuz yüz on birin numarası neydi? Çabuk söyle bana.
Şimdi Simge yenge teknik olarak dokuz yüz on bir Amerikalılarınkinin şeysi, <laughs> bizimkisi polis imdat yüz elli beş.
Ukalalık yapma, ukalalık yapma. Tamam o zaman. Ee, polis imdat yüz elli beşin numarasını söyle bana, arayacağım.
Ee, yüz elli beş?
Aa, ya ne kadar tesadüf. Polis imdat yüz elli beşin numarası da mı yüz elli beş? Denk gelmiş ya, ilginç bir şey. Ben polis imdat yüz elli beşi arıyorum, tamam mı? yüz elli beş çeviriyorum. Ee, sen de olmazsa yani dokuz yüz on bir ararsın.
Hayatım ne dokuz yüz on bir? Aslında bize dokuz yüz on bir kesmez. Diyorum ki F B I'yi, Interpol'ü falan da böyle alarma geçirsek he?
Geçirelim, geçirelim böceğim. Küpemi bulmak için onları da alarma geçirelim, geçir.
Ya Interpol dokuz yüz on bir Cazibe'yi ne yapsın?
Ne demek ne yapsın ya, ne demek ne yapsın ya? Küpelerimi aldı kaçtı gitti diyorum ya. Ya da kar mı kalsın bu yaptığı? Yakalasınlar onu, taksınlar kelepçeyi, oturtsunlar elektrikli sandalyeye.
Oh oh, ne kadar güzel vallahi. Ne demek ne elektrikli sandalyesi ya, deli misin sen? Ya Cazibe almadıysa?
<laughs> O zaman şey yaparız. Cezayı direkt kaldırıp sall sallanan sandalyeye çeviririz. <laughs>
Barış, o sandalyeyi bana ters çevirttirme.
Bana baksana sen, sevgilimin pepelek arkadaşı. Sinirlerim tepemde çok fena. Küpe krizi yaşıyorum şu an, küpelerimi bulamıyorum. Senin bu zevzek şakalarını kaldıramam, anladın mı?
Şaka şeysiydi ya.
Ya tamam tamam uzatmayın ya, Allah aşkına uzatmayın, tamam. A- arayalım evde bakalım, bir yerde düşürmüşsündür herhalde. Sen içeri bak, biz de bayağıdır ikili kaldık. Sen de şöyle git buraya evi arayalım. Hadi hadi sen bak içeri, hadi bak.
Hadi hadi hadi.
Bakak görek Kemal kulağımda sırgaları görende ne diyecek? Yüz faiz bilirim ki benim sahte sırgalar Sarı Kara Fatma'nın sırgalarından kulağıma daha güzel yanaşır.
Yok, yok. İçeride hiçbir yerde yok. Siz buldunuz mu?
Yok, yok.
Yok be hayatım, bulamadık. Yok bu yok.
Yok tabii. Yok çünkü olamaz. Neden? Şu an benim küpelerim Türkiye-Azerbaycan sınırında Cazibe'nin kulağında şıngır şıngır sallanıyor. Cazibe de bana oradan nanik yapıyor. Bak ben sana söyleyeyim.
Ne alakası var ya? Yapma gözünü seveyim ya. Vallahi boşa şüphe ediyorsun ya. Ayrıca Cazibe böyle bir şey yapmaz. Yani yapsa bile demek istemiyorum ama yani hani böyle bir eğilim olsa bile tarzı senin tarzın değil yani. O daha otantik şeylerden hoşlanıyor. Yani.
Aa, salam. Hoş gelmişsiniz. Siz evdesiniz.
Kemal! Gördün mü? Gördün mü benim kulağımda küpelerim var. Benim küpelerimi çalmış. Hırsız, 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 hırsız. Çıkar küpelerimi bana ver. Çıkar küpelerimi bana ver. Püh sana, püh koynumuzda yılan beslemeyecek.
Kemal, hakikaten de küpeler kulağında.
Gördüm abi ve şu anda şok içindeyim ya.
Kemal Bey, bunlar ne deyir?
Sen neden değil çok iyi bilirsin. Tüh sana. Küpelerimi çalmışsın. Ver çabuk küpelerimi. Ay kala kaldı burada Kemal, bırak beni.
Simge Hanım. Özür isterim ama siz mənə oğru deyirsiniz.
Evet canım, çok doğru derim. Sana hırsız diyorum. Küpelerimi çaldığın için sana hırsız diyorum. Çıkar ver küpelerimi bakayım bana.
Ya Simge bir dakika dur Allah'ını seversen Cazibe bir sakin ol bir dakika ya.
Ee?
Yapmayın.
Kemal ne yapıyorsun oğlum? Ayırmasana kadın kavgası ayrılır mı? Azıcık seyredelim.
Ulan seni bir ayırırım ikiye adam hasretme. Sakin ol, sakin ol. Tut Simge'yi, tut Simge'yi. Hayatım yanlış anladın. Yani yani bilmiyorum da. Ay. Sakin, sakin.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay bala ben evlenmirem. Benim için.